Dostlar selamlar. Bugün sizlerle Lucian oynuyoruz abi. Hadi bakayım. Dün, sadece dün diyorum bak. Bunu dün için söylüyorum. Adı üstüne dün. 5 kere şu oyunu oynamayı denedim. 5'inde de başarısız olduk abi. Nasıl başarısız? Birinde sesi açmayı unuttum. Birinde görüntüyü kaydetmeyi unuttum. Birinde Lucian'a büyücü ürünleri girdim. Birinde çarpla girdim, bak çok ilginç. Şu anda da şey yani Miss Fortune yönüyle duruyorum. Rünüyle daha doğrusu, yanlış söyledim. MF alacaktım. Karşısı MF alınca ben de Lucian almak zorunda kaldım. Normalde MF videosu çekecektim. Ürünleri gene ayarlamayı unuttum ya. Neyse ama sıkıntı yok abi. En son ilk oynadığım iki oyunda. Bir dakika, bekle beni, bekle beni. Ama bu şekilde olmaz ki. Aldık mı abi? Aldık mı? Aldık lan. Aha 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 aldık aldık la. Hayır. Evet, biraz salaklık yapmış olabiliriz. Evet, sıkıntı yok. Ama bir şey diyeyim, ben orada şey yapmasaydım Pyke alamayacaktı okey. Haydi koçum, beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin lan? Adam. Tamam tamam. Ama da şey yapacaktım. Videoya girer girmez oraya kesecektim. Gideyim çalarım belki, bakayım. Şu an var ya ağzımı burnumu kırdılar. Ağzımı burnumu. Tamam, ilk milyonumuzu da aldık abi. Bekleyin oğlum beni. Tamam tamam. Ne diyordum abi? İlk oynadığım iki oyun çok güzeldi. Birisinde 8 mi 9 kill mi ne aldık? İkincisinde de 18 kill ile bitirdim. İkisinde de yanımda şey vardı. Pyke vardı. Birisi arkadaştı, birisi de tanımadığım biriyle girdik. Ama bir şey diyeyim mi? Çok efsane oldu. Tabii Pyke olunca sıkıntı şu. Çok çalıyorlar. Az önce gördüğümüz gibi. E var ya, artık dodge yapabiliriz. Ya şu video çekmek kadar zor bir şey yok. Yemin ediyorum ya. Pyke ne yapıyorsun abi? Evet hadi. Şöyle bir... <laughs> Yok artık ya. Ona da kaçırmazsın. Hayır ya. Pyke sikeceğim belanı ama ya. Yeter ya. Pyke'ın sevmediğim yanı bu. Genelde ultiyle çalıyorlar da burada ilginçtir ki Allah'ım Allah'ım şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Evet, ona vurmamız gerekiyordu. Mal gibi iki tane şey kaçırdık. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz, sıkıntı yok. Toparlayalım burayı hemen. Aa, kalkmıyor beyler. Üzerimize bir var, kalkmıyor, kalkmıyor. O bende o. Değilmiş. Ben bir tık daha can az olaydı bendeydi de. Şurada bir yerde MP galiba. Yok. Orada değil galiba. Kanki senin onun içinden geçmen lazım. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağız, yoksa bizim eleman GG. İnşallah ölmem. Aa, işte bu. Bir kalp krizi geçirmedim değil yani. Bir mi? Pardon, iki. <laughs> Bizim şey güzel bak. Pyke iyi oynuyor.
Kaybetmeyeceğiz abi. İçimde bir his var. Bundan önce oynadım oynadım da bu arada kaybetmedim ha. Rünleri yanlış girdiğim olsun gerek ben kaçıyorum abi. Gerek şey olsun çarpla girdiğim Lucian'ı da kazandık oyunu. O ilginç evet. Takım taşıdı gerçi. Ben bok gibi oynadım orada da. Benim orada çok moralim bozuk zaten. Şu ne ya? Ha bir şeymiş. Pyke ne yapıyorsun? Pyke! Kendine gel Pyke! Silkil gel. İşte bu harikayım ya. Harikayım ya. Tamam. Çok güzel abi. Böyle devam. Böyle devam. Maksat güzel video çıkartmak abi. Tamam mı? Ben 3 gündür bir video çıkartmak için 3 gündür bir video çıkartmaya uğraşıyorum ya. Bir video lan bir video ne kadar zor olabilir. Şuraya bir totem atacağım. Şuraya hemen tanklamamız lazım minyonları. Sıkıntı yoksa. Kuleye vurmamız lazım. Abi minyon mu vurdu bana o kadar ya? Tamam. Fazla kombata girmeyelim de şamar yemeyelim. Burada bir ulti atmam yok mu peki? Çıldıracağım. Çıldıracağım ya. O bizim tayfa cinayet. <laughs> Yok artık. Oha be. İkisini de çalmazsın yalnız ha. Burada ölürsem söverim çok pis. Yavşak bana odaklanacak gibi geliyor da. Hop şuradan çaktırmadan vurursam çok güzel olur. Master senin eben attın Master. Ha! İşte bu. Hak ettim kanki bunu. Vallahi hak ettim yani. Aha şimdi başımız belaya girdi. Beyler bir el atın. Lan oğlum yardım etsene. Pyke. Pyke AFK kalmanın sırası değil. İbine. Aferin lan Pyke, sen adamsın. Ya seni emcüklerim. Seni emcüklerim ya. Böyle Pyke'lar olsun yüzümüz kara çıkmasın ya. Bakın ben bunu herkese yazmam ama Pyke'a yazacağım. Bozuldum. Şöyle bir W. W'si çok az hasar veriyor ya. Bence ayrımcılık yani bu. Acayip az hasar veriyor. Öyle böyle değil ya. Bayağı bir az. Üf IQ çek. IQ ne lan? <laughs> RQ çekti. Şöyle yapalım da böyle kaçıralım adamlar. Buraya münafıklar kaçın. Şimdi şey anlaşılmasın hani yani biliyorum orada da, yani ulti atılmaz ama hani adamlara bir gözdağı vermek için yaptım onu. Sonra şey oluyor. Samet oyunu oynamayı bilmiyor. Tamam bilmiyorum zaten ama ben kabul ediyorum. Ama oynuyorum yani. Bu arada şey söyleyeyim. Bilgisayarda o kadar oyun... Ulan ne çaldım be. Bilgisayarda o kadar oyun olmasına rağmen sarmıyorlar ya. Vallahi sarmıyorlar. Bir bu sarıyor o kadar. Şunu bir indirelim. CS sizlere ömür zaten. Allah rahmet eylesin. Fiora buraya niye geliyorsun abi onu merak ediyorum.
Beyler Miss Fortune bende, hallediyorum. Şunu yok eder yok etmez. Şöyle bir görüş. Hop ulti. <laughs> Bu arada evet ultisini kapatabiliyormuş. <laughs> Onu da yeni öğrendim. Ama yeni başladım Lucian'a ya. Yeni yeni oynuyorum. Daha şeye başlamadım. Hani ustalık şeyini açamadım. Şöyle hemen tüh ulan yemedi. Yemedi. Lan bir tane atayım belki tutar. Tüh ulan tutmadı. Tamam sıkıntı yok abi tuttur. Of. Ah be ah be çalamadım. Mavi şey yerine ona vursaydım var ya alacaktım da. Neyse sağlık olsun. Yani iyi oynuyoruz ya sıkıntı yok. Ya yavşak benim vurduğum milyona mı vuruyorsun? Al işte bak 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 hadi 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 hadi. Mana bitti. Hop şifa. Gel lan. Hadi adam sen gelirsin buraya hadi. Ne oldu gelemedin? Hayırdır? Şöyle biraz şamarlayalım bunu ağzı bulmuşken ya. Aha ben bunu alırım. Ben bunu öldürürüm. Hadi bakayım selamünaleyküm köyüne koçum. <laughs> Bir heyecan yaptım ya. Şu oyunda ne zaman birini öldürsem acayip heyecan yapıyorum ya. MF'nin şeyi var. Minyonu diyecektim. Ne derler şu mavi şey? Öz. Mana. Bende yok o. Ama Pyke adamdır abi. Pyke'ları üzmeyin. Bak bu üçüncü Pyke'la oynayışım. Lucian ve Pyke. Ve üçünde de çok iyi oynadım. Pyke'lar adamdır. İyi destek çıkıyorlar. Bakalım nasıl takım. Pyke'a baksana 12-4 oynuyor. Pezevenge bak ya. Helal olsun. Ha! Gördüm onu. Ben de o beyler. Ben de o karışmayın. Mükemmel miyim neyim ya? Mükemmel miyim ya? Cevap evet. Gel kanka gel. Yetiş. Şöyle şöyle güzel bir ulti atalım. Çok dibine girdik adamın. Adamın çok... Lan oğlum mouse gitti. Ben de o. Eyvallah. Beyler şurada bir tane daha Master ne yapıyorsun abi? Master var ya bizim çöp. Hani öyle böyle değil. Bildiğin çöp. Şu kuleyi alaydık iyiydi ya. Master hakikaten çöpmüş anasını satayım. Hani şey diye dedim de gerçekten öyleymiş. Hiç bilmiyordum yani bu kadar kötü olduğunu. Cidden kötüymüş. Bu kuleyi almamız lazım. Kan geldi. Şöyle W Q. Q W daha doğrusu da. Olsun. Çok güzel. Ne hoş kill aldı. Aa bak bunu bilmiyordum ha. Yasuo nasıl ya? Birden fazla kişi ulti mi atabiliyor? Hadi bakayım. Alın size Yasuo oynamamak için mi neden? Oynamak için mi neden daha doğrusu yanlış söyledim. Bak adam 4'te 4 attı. Alsan W. Hasar vermiyor hasar. Lan ya. Ne zaman çıkacak anasını tüküreyim ya. Dur hemen şu çalıya saklanayım. Kayn burada beyler 10 level olmuş arkadaş. Buraya girme, buraya girme. Lütfen buraya girme.
Kanki burada bir yardım lazım bana. Kayn şimdi duvar içinden geçtiği için biraz sorun olacak. Ya dalma şuna ya. Şizofren gerizekalı. Aha ultiye basamadım. Tamam beyler bende. Rahat olun siz bende. Baba bende. Karış. Ha o ölmüş zaten tamam. Şeye girdim de orada. Şu ruhlu eleman var ya, adı neydi ya? Şu işte ya gölge bilmem ne. Kayn. Kayn'a girdim de. Girmez olaydım. Adam ölmüş. Ha şey diyorum. Takım çok iyi olmasına rağmen, daha doğrusu biz iyi olmamıza rağmen takımdaki çöpler yüzünden kaybediyoruz ya. Çok iyi değil miyim ya? Abi Fiora siklet Fiora hadi. Master 7'ye 3 oynuyor. 3'e 7. Keşke 7'ye 3 olsaydı. Ah be. <laughs> Hadi Master'ı siktir ettim. <laughs> Nerede o? Ha bizim takımda değil miydi o? Şey, tamam bu. Bir de şey işte oğlum. Neyse tamam siktir et. Dedim şey unutun abi, yok bir şey. Master fit diyor. Fiora fit diyor. Şu Twister Fate. Twister bilmem kim. O da birazcık fit diyor gibi. Bu Master Yi çok sıkıntı. Master Yi ne ya? Yasuo çok sıkıntı abi. Ona dikkat etmek lazım. Beyler dikkat beyler. Geliyorlar. Tamam indirin bunu. Yoksa bizi indirecek. Çok da güzel. Tamam aldı. Güzel. Hak etti bunu. Helal olsun. Niye parlayıp sönüyor onu bilmiyorum bak. Allah'ım bir tane kule aldık. Tamam ikinci kuleymiş lan pardon. Bir dakika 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 bir dakika. Ah tamam hallettim. Çünkü sorun yaşadım da. Ayıptır söylemesi. Söylemeyeceğim. Ayıptır çünkü. Aldıysan ayıptır söylemesi. Ben Timon'un var ya içinden geçerim. O bizim elemanların başı dertte. Başları belada. Hem de ne içinden geçerim ha. Dur bakayım. Aha. Aha aha ya alamadım. Şifa da boşa gitti ya, ona üzüldüm. Aha para. <laughs> Şunu çok seviyorum ya. Şeyin en sevdiğim özelliği. Neydi o adamın? Pyke'ın. Şimdi. Master sizlere ömür beyler bayanlar. Harbi öldü bu yani. Onu kurtaramam ben. Master gel bu tarafa. Ultim var. Şöyle bir kaçın. Yapma gerizekalı, yapma yapma. Hayır. Tamam kaçtım. Evet bu kule gider abi. Başımız belaya girmedi Allah'a şükür. Yaşıyoruz. Yaşıyorsun bu hayatı Tayfun. Kayn sana bir özgüven patlaması gelmiş. Toprağım hayırdır? Aa bu kadar hasar veriyor muydu ya? Vallahi Lucian güçlenmiş. Dünden bu yana bayağı güçlenmiş. Abi yapma şunu ya. Ya yapma şunu ya. Yasuo adını unuttum. Master Yi diyecektim. Abi Yasuo'ları var ya hiç sevmiyorum. Kullananı da sevmiyorum. Çağrı en başa geliyor zaten. Arkadaşlar 8 dakika oradayım. Al. Size destek gibi destek be.
Bir insan dirilince canının yarısı dolar mı be? İbine. Be ibine. Evet beyler, sizlere ömürüz. Hepimiz öldük galiba. <laughs> Haha, şaka yaptım. Yettim dur. Twister Fate mi lan? Ha şey Twister'ın içine girmiş yalan. Ben diyorum o ne alaka? Beyler beyler yardım, Teemo var. Kör oldum, kör oldum. Hayvan gibi abanıyorum mouse'a. Öyle böyle değil ha. Şu MF'yi alırız. Yettim kanki, fazla gitme, fazla gitme. Gerizekalı, fazla gitme. İçimizden geçiyorlar ya. Yasuo öldü mü? Kaçtı mı? Yasuo ne oldu ya? Yasuo? Yo, Yasuo nereye kaçtı o? Hayır bak açılamıyoruz da biliyor musun? Ha hiç açılamıyoruz ya. Adamlar şey yok ettiği anda gitti zaten. Hayır baron olmaz. İmkansız. Evet o da öldü. Mükemmel. Ben de öleceğim birazdan. Hızlı bir şekilde kaçmamız lazım burada. <laughs> Lan kurtuluş yok. Dikkat beyler. Geliyor yavşak. Durun lan şunu alayım. Miss Fortune öldün oğlum sen. Set sen de öldün aslan. Sana da GG, Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olmasın. Güle güle. Öl lan. Lan öl. Aha ölmedi. Ben inanamıyorum şu an abi. Tamam tamam öldü. Ya şey base'den çıkamıyoruz abi, o sıkıntı. Bitiremeyiz ki böyle oyunu. <laughs> Bitiremeyeceğiz zaten ama. Hani belki bir ümit ışığı, ümit falan. Hani ne olur ne olmaz. Belki kazanırız lan. Lan belki lan. Yani bir ihtimal. Bakayım bizim takım ne durumda abi. Fiora güzel toparlamış bir şey değil mi? <laughs> Burada yakalandığımız anda oyun bitti beyler. Söyleyeyim. Şeyler duramaz hani. Şş, şş. Oğlum bu kayna bir özgüven patlaması gelmiş lan. Ah be ah be, o hiç iyi olmadı bak. Tamam tamam biraz şamarlarım da adam canını dolduruyor gel. Direkt. Ben buraya girmeyecektim. Beyler alın size şifa vereyim, daha ne yapayım? Ben öldüm galiba orada ya. Yasuo öldü mü? Ölmemiş lan. Ya ölmemiş ya, nasıl ölmüyor? Ha, kaymış lan o, dur pardon kaymış o, dur karıştırdım. <laughs> Ya şu anda Pyke'ın oraya bir temiz girmesi lazım. Hani düşmanı oyalamamız lazım, anlatabildim mi? Bak burada adamların süper minyonu yok. Demek ki burada bizim süper minyona böyle yardırırsa Turan taktiği yaparız ne kadar. Bak nasıl 200 IQ. Görüyor musun? Evet o arkadaş öldü galiba. Kim o? Teemo. Teemo'ya karşı Pyke nasıl ölüyor ya? Şimdi, <laughs> lan ölmeyeceklerim de öldü lan. Evet. Master Yi burada. Burada ne çıkacak? Kademe Ejder galiba. Yani bir ihtimal kazanabiliriz hala. Hala bir umut ışığı var ya. Evet. Kademe Ejder de gitti. Çok güzel.
Gerizekalı. Resmen ultiyi boşa salladım. Oyun bitti bu arada. Bunlar şu an 5'i birden beni kulağı altına bir girer var ya. Haçamat ederler beni. Haçamat. Haçamat konuşamadım. Haçamat ne lan haçamat. Abi adamlar 5 kişi bir gelmiş. Bir gelmiş ama öyle böyle değil ya. Şu Yasuo'ya baksana. <laughs> Parlıyor adam ya. Evet. Burada hedef benim belli. Flash'ım var, belki kaçabilirim. Bir ihtimal. Kardeşim kaçtım ya. Yaşıyorum ben bu hayatı ya. Ama GG oyun aga. Açık ara bitti oyun. Şuraya bakar mısın ya? Tamam, onu öldürdük. Lanet olsun ya. Yasuo taşıyor abi, helal olsun adama. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.